Bugün nefes kesen bir maçı izleyeceğiz. Taraftarlar stadyuma akın ederken heyecan da doruk noktasında. Galatasaray Trabzonspor'la karşı karşıya. Büyük maç EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugün Swansea.com stadyumundaki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Mauro Icardi olacak.
Onun gollerini düşündüğümüzde hiç şüphesiz şutlarındaki inanılmaz gücü hatırlayabiliriz. Topa o kadar sert vuruyor ki kaleye isabet etmesi durumunda gol olma oranı çok yükseliyor. Bakalım rakipleri bugün onu nasıl savunacak?
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Mauro Icardi var.
Thank you. Enjoy the game here at the Liberty Stadium.
İlk düdük geldi, maç başladı. Singo, Yunus Akgün, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Zamanında müdahaleyle topu rakibinden aldı. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor.
Yunus Akgün. İlkay. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. İleri uçta büyük bir sabırla paslaşmaya devam ediyorlar. Topu uzaklaştırdı ve dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak. Torreira. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Trabzonspor topu ileriye taşıyor. Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Mario Lemina. Singo. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Rakibini geçti gitti. İlkay Gündoğan. Ve kaleci karşı karşıya pozisyonda reflekslerini konuşturdu.
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Köşe vuruşundan gelen topu rakip oyuncu karşılıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Etkili bir pas olabilir. Müdahalesi yerinde. Ani bir fırsatta rakip kale ilerliyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Pasın gittiği yerde Yunus Akgün var. Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor. Ve top ağlara gidiyor. Etkili oyunun karşılığını aldılar.
İşte gol tekrar ekranda. Baskının nasıl sonuç verdiğini görüyor musunuz? Sabırlı bir şekilde fırsat yaratmaya çalıştılar ve en sonunda başardılar.
Goal for the hosts,
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Icardi.
Trabzonspor rakibinin bir gol gerisinde. Nwakaeme. Mustafa Eskihellaç. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç kullanılacak. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Çok sert vurdu, top az farkla yandan dışarı gitti. İsabetli olsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi. Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Yerinde müdahale. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. İlkay Gündoğan rakip yarı sahada topu sürerek ilerliyor. İlkay Gündoğan ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Şimdi skor 2-0. Icardi. Temiz bir müdahale. İyi vurdu. Şut engel oldu.
Harika bir savunma hamlesi. Şutun kaleye giderek tehlike yaratmasını engelledi.
Barış Alper Yılmaz. Mario Lemina. İlkay Gündoğan kaleye vurdu. Ve top direkten dönüyor. Tehlike sürebilir. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Ve hakemin düdüğüyle Swansea.com Stadyumunda ilk devre sona eriyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İlk yarıda harika oynayan Galatasaray farklı bir şekilde önde. İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Bu pasın hedefi Icardi. Trabzonspor topu kontrol edemedi. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Orta sahadaki top kayıpları bitmek bilmiyor.
İsmail Jakobs. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor.
Edin Visca. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. İsmail Jakobs. Ve şimdi bu topu kaybediyorlar. Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor. Şimdi pasını verebilir. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Galatasaray topu kaptırdı. Kaleye gönderdi. Bu vuruşta top yandan dışarı gitti. Son derece etkisiz vurdu. Trabzonspor topu rakibe verdi. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. Galatasaray topu kaptırıyor. Dengeli bir pas gönderemiyor ve top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs.
Happy birthday to the coolest football player
Normal sürenin bitmesine son 20 dakika.
all your friends and family.
Rakip yarı sahada dribling halinde. Trabzonspor topu kaptı. Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Bugün sahada bekleneni bir türlü veremedi ve artık yedek kulübesine geliyor. Mario Lemina. Singo. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Uğurcan Çakır yoğun baskı altında. Usta işi bir çalım. Topu uzak direğe doğru gönderdi. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Ve kaleci bu şutta dikkatli. Leroy Sané, Gabriel Sara, İsmail Jakobs, Gabriel Sara. Pas düşüncesi yerinde. Edin Visca. Nwakaeme. Orta açabilir. Ve bu hamleyle top kornere çıkıyor. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Bu top kalecide kaldı. Mario Lemina. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Trabzonspor köşe vuruşu kullanacak.
Substitution for the hosts.
Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Number 9, Mauro Icardi. Coming onto the pitch, number 45, Victor Osimhen.
Kornerden topu içeriye doğru kesti.
Rakip yarı sahada topu kapıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Top büyük bir farkla yandan dışarı gitti. Rakibi rahatlatan bir şut gönderdi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Rakibini başarıyla geçti. Şimdi farkı azaltabilir. Ve kaleci bu şutu kurtardı. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Osimhen. Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray 3 puan alıyor.
Net bir şekilde kazanmayı en çok isteyen taraf onlardı. Rakiplerine 2 gol fark atarak hedeflerine ulaştılar.